Peyzaj ve havuz bakımı firması üzerine Şadan Yetiş'e mikrofon uzattık. İyi seyirler.
Sevgili izleyicilerimiz, tabii sizlerin de bildiği üzere İzmir'de sıcaklık oranları kış ayına rağmen hala yüksekliğini koruyor. Bu da doğru peyzajı, doğru havuz bakımını gerektiriyor. Bizler de bugün bu konuda uzman bir ismin yanındayız. Yanımızda Şadan Yetiş var. Merhabalar Şadan Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ediyorum. Aslında burada mevsim e, her zaman sıcak olduğu için dışarıda çok vakit geçiriyor insanlar bahçelerinde.
Yani aynen öyle.
Sizler de bu düzenlemeleri sağlıyorsunuz değil mi?
Aynen öyle. Evet.
Neler yapıyorsunuz peki?
Özel peyzaj düzenlemeleri ve havuz bakımları yapıyoruz. Genellikle ağırlığımız peyzaj üzerine. Hem düzenlemesini hem bakımını sürdürüyoruz. E burada havuz yoğunlukta. Çoğu sitelerde ve özel villalarda havuz bakım var. Onların bakımlarını yaz kış devam ettiriyoruz. İşte böyle vakit ve <laughs> iş yapmaya çalışıyoruz.
Evet, normalde yazlık yerlerde de bazen havuzlar boş kalır ama burada bu söz konusu değil çünkü yaşam da devam ediyor.
Değil. Yaşam da devam ediyor. E, havuz bakımları kışın da devam ettiği için havuzları boşaltmıyoruz. Onları da kış sezonu içinde yine aynı şekilde pırıl pırıl tertemiz bir şekilde görüntü olarak da görsel olarak da hem havuzun sağlığı için hem bahçenin sağlığı için havuz bakımı kışın da devam ediyor. Daha güzel oluyor.
Evet, tabii bahçelerde kullanılan bitkiler de çok önemli. Buna e, mevsim ve iklim şartları da etken.
Yani
Neler söylemek istersiniz bu konuda?
etken. Ya şimdi bizim burada genelde havalar pek İzmir'in havası ılık, sıcak geçtiği için daha çok sıcağa dayanıklı bitkiler seçme, seçiyoruz. Yani öyle soğuk ve şeyli bitkiler burada fazla olmuyor. Bazı özel bitkiler, yedi sekiz çeşit özel e, yeşil alanlarımızın bitkileri var. Buraya sıcağa dayanıklı ve az su isteyen çeşitleri kullanmaya çalışıyoruz. Yani buranın mevsimsel oranları Çok sıcak olduğu için her bitki de burada olmuyor. Olsa da bir iki sene içinde kuruyor, gidiyor.
Evet, yani aslında çok fazla kafamıza göre bir iş yapmamak gerekiyor. Bu işin uzmanları sizlersiniz. Sizlerle çalışmak e, daha da güzel bir peyzajı doğurmuş oluyor.
Doğurmuş oluyor. Biz zaten önerilerimizi sunuyoruz. Olabilecekleri, yapabilecek, yani buradaki olacak şeyleri sunuyoruz. E, müşterimiz de ona göre seçimini yapıyor. Biz yönlendirmeye çalışıyoruz yani.
Evet. Peki işinizde hassas olduğunuz konular neler oluyor?
Önce titizlik, işin öze, e, özel, özellikle özenle yapılan iştir. İşimizi severek yapıyoruz. E, bilinçli yapıyoruz. Bizim çalıştığımız ziraat mühendislerimiz var, kimya, kimya mühendislerimiz var. Biz onlara danışarak, onlarla toprak, e, toprağından tut, gübresine, bitkisine kadar her türlü analizi yaptırıp ona göre iş, iş yapıyoruz.
Evet.
Yani
Peki varsayalım ki ben e, sizle çalışmak isteyen bir müşterinizim. İlk önce nasıl başlanıyor işe?
ilk önce biz müşterimizin yerine gidip toprak analizini yapıyoruz. Orada yapabileceğimiz, orada olabilecek çim çeşitlerini veya çim istiyorsa çim çeşitlerini, etrafına da bitki çeşitlerini e, araştırıyoruz. Ona göre yönlendiriyoruz. Sunumumuzu yapıyoruz. O da içinden seçiyor. Ondan sonra dikimini yapıyoruz.
Evet. Şu anda İzmir Menderes'te bulunuyor sevgili izleyicilerimiz. Burada çok fazla e, villalar var. Villaların da en büyük ihtiyacı havuz elbette.
Genelde evet, havuz. E, havuzların da biz bakımını ve tadilatını yapıyoruz. Sıfırdan havuzda yapıyoruz. Sıfır havuz yaptıktan sonra da onun bakımına devam edebiliyoruz. E, tabii şeyin, müşterinin isteğine göre. Yaz kış devamlı havuzu aynı şekilde tut, tutuyoruz.
Bu bakımlar ne kadar arayla yapılmalı?
Havuz bakımları biz haftada bir isteyen de var. Yoğun kullanıma göre haftada iki seferde yapılan var. En güzeli haftada iki sefer yap yapmaktır. Yani hiç olmazsa havuzun kimyasal ve ilaçlama olayını biz elden kaçırmıyoruz. Devamlı kontrol altında tuttuğumuz için daha güzel oluyor, daha sağlıklı oluyor. Yani ço çoğu havuzları pek tercih etmeyen insanlar da var ama havuzun devamlı güzel bir bakım olduktan sonra hiçbir sıkıntısı, denizden bir farkı yok yani.
Evet. Peki siz sadece İzmir ve Menderes bölgesinde mi faaliyetinizi sürdürüyorsunuz yoksa Türkiye'den gelen taleplere de cevap verebiliyor musunuz?
Yok, ben sadece İzmir ve Menderes çevresine şey iş yapabiliyorum. Daha Türkiye geneline <laughs> açılmadık. Ama sadece İzmir ve Menderes bölgesi.
Zaten meşakkatli de bir iş galiba, bu çok fazla e, şehir değiştirecek bir iş değil.
Evet, onun için değil. Aynen öyle. Biz İzmir'e, İzmir havasına ve iklimine uygun çalışıyoruz. Onun için dışarı, diğer şehirler daha farklı olduğu için iklim şartları. Biz daha yoğunluk İzmir'e göre kendimizi yetiştirdik.
Peki Şadan Bey, sizlerle çalışmak isteyenlere buradan ne tavsiye etmek istersiniz? Özellikle peyzaj alanında sizi tercih etmek isteyenlere.
Eğer güzel bir bahçesi, güzel bir peyzaj alanı olmasını istiyorsa o yaşam alanında güzel, mutlu olmak istiyorlarsa bizi tercih etmeleri daha doğru olur.
Evet, gerçekten bitki insana huzur veren bir etken. Dolayısıyla bunun için e, bence hiç zaman kaybetmesinler.
Bence de.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak neler söylemek istersiniz? Var mı eklemek istedikleriniz?
Bugüne kadar yapmış olduğumuz işlerden bütün müşterilerimiz memnun. Geri dönüşleri güzel. E bizi tercih ederlerse kendileri de memnun kalacaklardır. Kalacaklarından eminim.
Peki efendim. Bir kez daha çok teşekkür ediyoruz Şadan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Efendim bugün sizleri İzmir Menderes'ten selamlamış olduk. Bir kez daha sizlerin huzurunda Şadan Bey'e teşekkür ediyorum. Programımıza bir sonraki rotamızda devam ediyoruz.